Bugatti La Voiture Noire. Fransızca'da siyah araba anlamına gelen, otomobil mühendisliğinin ve lüksün zirvesi Bugatti La Voiture Noire, otomotiv işçiliğinin zirvesi gibidir. 18,68 milyon dolarlık fiyatıyla bu araç yalnızca pahalılığıyla değil, diğer birçok konuda da benzerlerini geride bırakmıştır. La Voiture Noire, tüm zamanların en ikonik Bugatti'lerinden biri olan 1930 model Type 57 SC Atlantic'e benzer bir şekilde tasarlanmıştır. Aracın derin parlak siyah boyayla kaplanmış şık tasarımı harika bir estetik görünüm sunuyor. Öte yandan tasarım sürecinde aracın aerodinamiğini geliştirmeye yönelik de birçok adım atılmış. La Voiture Noire'in kaputunun altında 1500 beygir gücü ve 1600 Nm'lik tork üretebilen 8.0 litrelik 4 turbo şarjlı müthiş bir V16 motor bulunuyor. Bu canavar 2,4 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşabiliyor. Azami hızı ise elektronik olarak saatte 420 km ile sınırlandırılmış ancak gerçek potansiyelinin bunu aştığı düşünülüyor. Aslında Bugatti La Voiture Noire, otomotiv mühendisliğinin, lüksün ve ayrıcalığın zirvesini temsil ediyor diyebiliriz. Bu eşsiz şaheser bir otomobilin ulaşabileceği en üst noktaya yerleşirken markanın geçmişine de atıfta bulunuyor. Çarpıcı tasarımı ve olağanüstü gücüyle La Voiture Noire, zenginliğin ve hızın sınırlarını yeniden tanımlıyor. Sonuç olarak bu araç dünyanın en pahalı arabasından çok daha fazlasıdır diyebiliriz. Rolls-Royce Sweptail. Rolls-Royce Sweptail, kişiye özel lüks ve ihtişam konusunda sizi farklı bir çağa götürebilir. 12,8 milyon dolarlık etkileyici fiyat etiketiyle Sweptail, Rolls-Royce'un inanılmaz işçiliğinin bir sembolü gibidir. Bu gördüğünüz tam anlamıyla otomotivle lüks arasındaki çizgiyi belirleyen bir otomobildir. 1920'li ve 30'lu yılların karoser yapım tekniğinden ilham alan Sweptail, eski Rolls-Royce modellerini hatırlatan farklı bir tasarıma sahip. Öyle ki araç benzersiz bir silüetle karşımıza çıkıyor. Arkadaki keskin bir şekilde sivrilen panoramik cam tavan, araca uzun ve muhteşem bir görünüm kazandırarak klasik ve modern estetiğin muhteşem bir karışımını ortaya koyuyor. 675 LV 12 motorla çalışan Sweptail sadece estetikle değil, aynı zamanda akıcı ve güçlü bir sürüşle de sürücüleri büyülüyor. İç mekandaki deri kaplamalar ve dekorasyonsa tasarımdaki detay ve lükse gösterilen özeni yansıtıyor. Bu araba adeta bir sanat eseri. Bugatti Centodieci.
İtalyanca'da 110 anlamına gelen Bugatti Centodieci, markanın tarihinde bir kilometre taşı olan 1990 Bugatti EB 110'a bir göndermedir. 9 milyon dolarlık perakende satış fiyatıyla Centodieci dünya çapında yalnızca 10 adetle sınırlıdır. Bu da aracın ayrıcalıklı statüsünü vurgular. Centodieci, 1600 beygir gibi muazzam bir güç sağlayacak şekilde ayarlanan ikonik 8.0 litrelik V16 motora sahiptir. Araç sıfırdan 100 km hıza yalnızca 2,4 saniyede ulaşıyor ve saatte 380 km azami hızla gerçek bir canavar olarak kabul ediliyor. Dış tasarımsa EB110'un kendine özgü görünümünü yansıtıyor. Yani bu gördüğünüz araç 90'ların Bugatti tasarımının modern bir yeniden yorumu. Öyle ki EB110'a gönderme yapan 5 dairesel hava girişi de dikkate değer bir tasarım özelliğidir. İç mekan hem konfor hem de estetik için tasarlanan yüksek kaliteli deri ve metal unsurlarla Bugatti'nin lüks standartlarını koruyor. Sonuç olarak Bugatti Centodieci, markanın geleneksellikle moderniteyi birleştirdiği bir başyapıt olabilir. Lamborghini Veneno. Ultra hızlı süper otomobil dünyasındaki yolculuğumuzda yaklaşık 4,5 milyon dolarlık fiyat etiketiyle göze çarpan Lamborghini Veneno'ya ilerliyoruz. İspanyolca'da zehir anlamına gelen Veneno adı bu aracı çok iyi tanımlıyor. Lamborghini'nin 50. yıl dönümünü kutlamak için geliştirilen Veneno, Aventador'la aynı platform üzerine inşa edilmiş ancak başka bir benzerlik söz konusu değil. Aerodinamiğiyle ön plana çıkan Veneno, virajlarda stabiliteyi optimize etmek için tasarlandı ve bu da araca normal bir yol otomobilinden çok bir yarış arabasını andıran belirgin bir görünüm kazandırdı. Veneno'ya güç veren teknoloji harikasıysa 7 vitesli otomatikleştirilmiş manuel şanzımanla eşleştirilmiş, 740 beygir gücü üreten 6,5 litrelik bir V12 motordur. Otomobil saatte 0'dan 100 km hıza yalnızca 2,8 saniyede ulaşır ve saatte 354 km maksimum hıza sahiptir. İç mekanda ise Lamborghini, markanın imzası olan fütüristik tasarımı korumuş, ayrıca minimalist tasarım sürüş performansına odaklanıldığını gösteriyor. Yani Veneno, ileri teknoloji, gösterişli tasarım ve olağanüstü performansın bir araya getirildiği, trafiğe çıkmaya uygun bir yarış arabası olarak karşımıza çıkıyor. Koenigsegg CCXR Trevita. Koenigsegg bir marka olarak her zaman otomotiv inovasyonunun ve performansının zirvesini temsil etmiştir. 4,8 milyon dolar fiyatıyla CCXR Trevita ise bunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Trevita adı İsveççe'de 3 beyaz anlamına geliyor ve aracın benzersiz elmas örgülü karbon fiberine atıfta bulunuyor. CCXR Trevita'nın ışıltılı dış yüzeyi, Koenigsegg'in patentli elmas kaplama karbon fiber örgüsünün bir sonucudur. Bu teknoloji siyah karbon fiberleri parlak gümüş beyaza dönüştürerek araca etkileyici, elmas benzeri bir görünüm kazandırıyor.
Göz kamaştırıcı görüntüsünün altında Trevita, 1018 beygir gücü ve 1080 Nm'lik tork üreten 4.8 litrelik çift süperşarjlı bir V8 motora sahiptir. Araba saatte 408 kilometreden fazla azami hızla 2,9 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşabiliyor. Öte yandan çift karbonlu arka kanat, Inconel egzoz sistemi, ABS'li karbon seramik frenler, hava yastıkları, vites değiştirme direksiyonu, krono gösterge paneli, bilgi eğlence sistemi, lastik izleme sistemi ve hidrolik kaldırma sistemi içeren iç mekanda aynı derecede etkileyici. Ancak Koenigsegg CCXR Trevita modelinden yalnızca iki tane üretildi. Bugatti Divo. Adını 1920'lerde Bugatti adına iki kez Targa Florio yarışını kazanan Fransız yarış pilotu Albert Divo'dan alan Bugatti Divo, hem hızın hem de lüksün vücut bulmuş halidir. 5,8 milyon dolarlık fiyat etiketiyle yalnızca 40 araçla sınırlı olarak üretilen Divo, Bugatti'nin otomotiv tasarımı ve performansının sınırlarını zorlama konusundaki kararlılığının bir göstergesidir. NACA kanalları ve geniş arka kanadıyla Divo'nun dış kısmı aerodinamiği ve kuvveti en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmıştır. Dahası 8 litrelik V16 motoru 1500 beygirlik etkileyici bir güç üretiyor ve araca saatte 380 km azami hız sağlıyor. Divo'nun içi ise Bugatti'den beklediğimiz bir şekilde oldukça lüks. Alcantara deri, karbon fiber ve diğer yüksek kalite malzemeler sofistike ve konforlu bir ortam yaratıyor. Dış tasarım gibi iç tasarım da aerodinamik ve hıza verilen önemden etkilenmiş ve bu da akıcı ve işlevsel bir yapı oluşturuyor. Pagani Huayra BC. Adını eski bir Ant rüzgar tanrısı olan Huayra Tata ve araba sevgisiyle tanınan İtalyan yatırımcı Benny Caiola'dan alan Pagani Huayra BC, tam anlamıyla sanat, lüks ve performansın birleşimidir. Fiyatı 2,6 milyon dolar olan bu model, Pagani'nin ileri mühendisliğinin ve özenli işçiliğinin kanıtı niteliğindedir. Hafiflik ve hıza önem veren Huayra BC, gücünü Mercedes AMG M158 V12 çift turbolu motordan alır. 6 litrelik motor şaşırtıcı bir şekilde 790 beygir gücü ve 1206 kilogram bölü metre tork üreterek otomobili yalnızca 2,8 saniyede sıfırdan 100 km hıza çıkarıyor. Huayra BC'nin gövdesi, karbon fiberin hafifliğini titanyum gücüyle birleştiren karbotanyumdan yapılmış. Sonuçsa hızı ve çevikliğiyle göz kamaştıran hafif ancak sağlam bir araçtır. Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus.
Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus bir arabadan daha fazlasıdır. 3,9 milyon dolarlık fiyat etiketiyle bu canavar, üretim öncesi prototipte saatte 480 km ve 489 km azami hıza ulaşan ilk hiper otomobil olarak otomotiv tarihindeki yerini aldı. 4 turbo şarjlı 8 litrelik V16 motoru hayranlık uyandıran 1578 beygir gücü sunuyor ve aracı 2,4 saniyeden daha kısa sürede sıfırdan 100 km hıza çıkarıyor. Lazer delikli egzoz deflektörü ve arka kanatla tamamlanan uzun, aerodinamik odaklı tasarım, otomobilin yüksek hızdaki stabilitesini ve performansını arttırıyor. İç tasarımda ise karbon fiber, deri ve cilalı alüminyum gibi birinci sınıf malzemelerle süslenmiş sürücü odaklı bir alan mevcut. Bugatti'nin performansla birlikte lükse verdiği önem, benzersiz ve heyecan verici bir sürüş deneyimi yaratıyor. Sınırlı sayıda üretilen Chiron Super Sport 300 Plus, Bugatti'nin lüksten ödün vermeden hıza ulaşma yolculuğunun bir örneğidir. Lamborghini Sian FKP 37. Şimşek anlamına gelen Şan, Lamborghini'nin yeniliklere verdiği önemi kanıtlayan bir otomobildir. 3,6 milyon dolarlık fiyatla satışa sunulan Sian FKP 37, şirketin hibrit teknolojisine yönelik ilk girişimidir ve şimdiye kadarki en güçlü otomobillerden biri olarak kabul edilir. Bu araç gücünü 6,5 litrelik V12 motordan ve 48 voltluk elektrik motorundan alıyor ve motorlar birlikte toplam 819 beygir gücü üretiyor. Bu da Sian FKP 37'nin sıfırdan 100 km hıza 2,8 saniyeden daha kısa sürede ulaştığı ve saatte 574 km azami hıza sahip olduğu anlamına geliyor. Keskin çizgiler, aerodinamik verimlilik ve imza niteliğindeki estetik ayrıntılarla karakterize edilen tasarım, Lamborghini'yi oldukça iyi bir şekilde yansıtıyor. Arabanın çatısı bir düğmeye basılarak şeffaflığın değiştirilmesine olanak tanıyan elektrokromik bir teknolojiye sahip. Öte yandan dengeyi arttırmak için sürüş hızına uyum sağlayan, yüksek hızlarda kuvveti arttıran, düşük hızlarda ise sürtünmeyi azaltan ayırt edici bir arka kanat mevcut. Lamborghini'nin kuruluş yılı olan 1963'e ithafen CNFKP 37'den yalnızca 63 adet üretildi. Bu sınırlı üretim devrim niteliğindeki hibrit teknolojisiyle birleştiğinde CNFKP 37'yi son derece ilgi çekici yapıyor. Koenigsegg Jesko Absolute. Fiyatı yaklaşık 3 milyon dolar olan Koenigsegg Jesko Absolute, İsveçli otomobil markasının mutlak hız arayışını temsil eder. Jesko Absolute, rekorları kırmak ve bir üretim otomobilinin başarabileceklerinin sınırlarını zorlamak için tasarlanmış gerçek bir hız canavarıdır. Kaputun altında 9 vitesli şanzıman, E85 biyoyakıt ve 1600 beygir gücünde şaşırtıcı bir güç sağlayan 5 litrelik çift turboşarjlı bir V8 motor bulunuyor.
Jesko Absolute tahmini olarak saatte 531 kilometrenin üzerinde bir hıza ulaşabiliyor ve bu da onu gezegendeki en hızlı otomobiller arasına sokuyor. Ayrıca otomobilin aerodinamiği önemli ölçüde azaltılmış sürtünme katsayısına sahip bir mühendislik harikasıdır. Sırt ve kanatlarsa yalnızca estetik güzelliği değil, aynı zamanda yüksek hızlardaki stabiliteyi de arttırıyor. Dahası Jesko Absolute'un içi de performans özellikleri kadar etkileyici. Deri, alüminyum ve karbon fiber gibi yüksek kaliteli malzemelerle donatılmış alan, hem lüks hem de işlevsellik sunan minimalist bir tasarıma sahip. Aston Martin Valkyrie. Yaklaşık 3,2 milyon dolarlık fiyatıyla Aston Martin Valkyrie, biçim ve işlevin kusursuz bir şekilde bir araya getirilmesinin en büyük örneklerindendir. Aston Martin ve Red Bull Advanced Technologies arasındaki işbirliğinden doğan Valkyrie, Formula 1'in coşkusunu yollara taşımak için yaratıldı. Şık aerodinamik kaputun altında Cosworth tarafından geliştirilen ve Rimac akülü elektrik sistemiyle birleştirilmiş 6,5 litrelik V12 motor yatıyor. Bu motor şaşırtıcı bir şekilde 1160 beygir gücü ve 1206 kilogram bölü metre tork üreterek otomobilin 2,5 saniyenin altında sıfırdan 100 km hıza ulaşmasını sağlıyor. İç tasarımda ise formüle esintileri açıkça görülüyor. Koltuklar doğrudan gövdeye monte edilmiş ve sürücüler kontrollerle dolu çıkarılabilir bir direksiyon simidine sahip. Yarış arabası benzeri iç mekanına rağmen Valkyrie, Alcantara döşemeleri ve merkezi dokunmatik ekranıyla lüksten de ödün vermemiş. Bugatti Chiron Pure Sport. Satış fiyatı 3,3 milyon dolar civarında olan Bugatti Chiron Pure Sport, lükse olduğu kadar performansa da odaklanan bir otomobildir. Gelişmiş bir sürüş deneyimi sunmak üzere tasarlanan Pure Sport, Bugatti'nin otomotiv mühendisliğinin sınırlarını zorlama konusundaki kararlılığını sergiliyor. 4 turbo şarjlı 8 litrelik V16 motoru, 1500 beygir gücü ve 1756 km bölü metre tork gibi şaşırtıcı bir güç üretiyor. Pure Sport, maksimum performans için tasarlanan 7 vitesli çift kavramalı otomatik şanzımanıyla öne çıkıyor ve sıfırdan 100 km hıza 2,3 saniyeden daha kısa sürede ulaşıyor. Bugatti Chiron Pure Sport, şirketin yüksek performanslı lüks araçlar üretme konusundaki kararlılığını tekrardan gözler önüne seriyor. Pagani Zonda HP Barchetta. Pagani Zonda HP Barchetta, İtalyan şirketin tavizsiz işçilik ve tasarıma olan bağlılığını sergileyen nadir ve olağanüstü bir arabadır. Yalnızca 3 adetle sınırlı üretim ve 17 milyon dolar civarında olduğu söylenen fiyat etiketiyle Zonda HP Barchetta tam anlamıyla bir ayrıcalık sembolüdür. Aracın kaputunun altında Mercedes AMG tarafından geliştirilen 789 beygir gücü ve 800 kilogram bölü metre tork sağlayan güçlü 7,3 litrelik doğal emişli bir V12 motor mevcut.
Yalnızca 1250 kilogramlık ağırlığıyla otomobilin güç ağırlık oranı da gerçekten dikkat çekici. Barchetta'nın tasarımı zarafet ve sertliğin benzersiz bir karışımını yansıtıyor. Karbon fiber gövdede açık renk vurgulara sahip çarpıcı bir mavi kaplama bulunuyor. Geleneksel bir ön camın bulunmaması ise otomobilin şık görünümüne katkıda bulunurken geniş arka kanat ve belirgin yan hava girişleri aracın aerodinamik performansını arttırıyor. Sonuç olarak tüm özellikleriyle beraber Pagani Zonda HP Barchetta gerçekten de dünyanın en çok istenilen süper arabaları arasındaki yerini hak ediyor. McLaren Speedtail. McLaren Speedtail nefes kesen performansı, fütüristik tasarımı ve benzersiz lüksü birleştiren dikkat çekici bir hibrit hiper otomobildir. Yaklaşık 2,2 milyon dolar fiyatla satışa sunulan Speedtail, McLaren'ın amansız hız ve yenilik arayışını temsil ediyor. Speedtail, 4 litrelik çift turbo şarjlı V8 motor ve bir de elektrik motoruyla hibrit bir güç kaynağına sahip. Bu kombinasyon 1035 beygirlik şaşırtıcı bir güç üretiyor. Şimdiye kadar üretilmiş en hızlı McLaren olan bu model yalnızca 106 adetle sınırlıdır ve otomotiv mühendisliği ve işçiliğinin zirvesindeki yerini almıştır. Ayrıca McLaren'ın hem performans hem de tasarım konusunda ne kadar kararlı olduğunu da görebiliyoruz.